Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimizin içinde yani Keko ile beraber ne yapacağız derseniz, Keko ile beraber evimizin içinde canımız sıkıldı. Saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Saklambacın yani ikinci bölümüyle karşınızdayız. Neyse Keko hoş geldin.
Hoş bulduk Kerem. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Bayağıdır yoktun burada.
Evet. Ya neredesin? Seni çok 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 özledim Sakar.
Sıkıldın mı?
Evet çok özledim. Evde tektim.
Ha. Tamam tamam, geldim geldim artık buradayım ve videolara devam ki şunları hemen e, şöyle alalım arkadaşlar. Bu arada artık videolar her gün gelecek yani e, zorunda kalmayacaksınız. Neyse, saklambaç oynamadan önce arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin Keko?
Bu videoya tam tamına bin like gelirse çok mutlu oluruz ve bu videonun devamı gelir.
Ya arkadaşlar bin like gelmezse de yedi yüz elli like gelirse emeğimizin karşılığını vermiş olursunuz. Bu arada kanalımıza da abone olmayı bir, bir otuz iki bin kişilik bir ailede Brawl Stars kanalı açacağım arkadaşlar ama Brawl Stars kanalına P U B G kanalı P U B G videolar atmayı düşünüyorum. P U B G videolarında arkadaşlar benim profil resmim sol, sol üstte olacak yani facecam'de olmayacak ama profil sol üstte bizim Keko ile resmimiz olacak yani. Neyse hızlıca Keko ne yapalım biliyor musun? Hadi ilk ben sayıyorum, sen saklan.
Ne yapalım? Tamam. O ev ama çok büyük.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Allah Allah Allah. Kaç ya kaç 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 kaç.
Önüm arkam sağım solum sobe, saklamayan ebe. Neyse şöyle hızlıca bakalım.
Sakar beni bulamaz ki.
Şöyle bakalım bakalım.
Sakar beni bulamaz ki.
Hop.
Sakar beni bulamaz ki. Aa! Kaç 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 kaç. Aa, kaç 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 kaç. Ebele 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 ebele. Aa, ebele.
Ebeledim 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 ebeledim. Şöyle.
Ya ne ebeledi Sakar ya. Of of of.
Neyse dur dur.
Neyse tamam.
Arkadaşlar bu arada şu anda kanalımıza abone olan kişiler şu anda ekranda çıkıyor yani. Siz de bizim kanalımıza bildirim açarsanız yani sizin de ekranda şu anda isimleriniz çıkar. Bu arada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın yani arkadaşlar. Instagram hesabımda Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Bu arada Keko'nun da Instagram hesabı açılınca onu da takip edersiniz. Neyse Keko hadi gel saklan.
Ya, hadi sayıyorum.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağım, solum, sobe, saklanmayan Slenderman.
Ben inşallah bulamaz, ben inşallah bulamaz.
Seni şimdi bulacağım Sakar. Evimiz ama çok büyük. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok var ya.
Arkadaşlar bu arada videoda artık Noob'un da gelmesini istiyorsanız yani bu videoya bin like kesin gelmesini sevinirim yani ama bin like gelince Noob da gelecek videolar arkadaşlar. Noob'u da getirmeye çalışacağım. Ama bu Noob'un sesi biraz değişik arkadaşlar.
Neredesin Sakar?
Bir dakika.
Neredesin Sakar? Neredesin Sakar? Seni bulacağım.
Kapıyı kapat. Aa, kapıyı kapatamadım. Kapıyı kapatamadım. Kapıyı kapatamadım. Of ya, of ya, of, of, nasıl nasıl?
Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Çok hızlı Sakar.
Tamam sıra sıra bende tamam.
Çocuksun ya, hemen böyle hemen geliyorsun ha. Tebrik ediyorum seni.
Sıra bende, ben ebe. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Sende mi sıra? Tamam. Hop hop hop. Ha, ha.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Neyse.
Bu, bu kez bulam bu kez bulamayacağına eminim.
Keko neredesin?
Eminim bu kez bulamayacağına eminim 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 bulamayacaksın.
Neredesin? Neredesin? Yukarıda mısın? Aşağı bakalım.
Hayır, aşağıdayım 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 Sakar.
Dur ben yukarı bakacağım.
<laughs>
Aşağıda dediğine göre yukarıda. Şöyle hop. Nedir lan bu? Neredesin? Ah, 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 koş koş koş.
Bana geldi ki.
Koş koş.
Hayır sakar, hayır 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 hayır. Ya nasıl ya nasıl ya of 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 of.
Hızlı koş, hızlı koş.
<laughs> Aa, of hızlı koşuyorum ama sonradan yoruluyorum Sakar.
Ee, neyse sen ebesin, sen ebesin.
Ne yapayım, bacaklarım kısa baksana. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
He. Arkadaşlar bu arada böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya ne yapın biliyor musunuz?
on, on bir,
Topluca yorum atmayı unutmayın yani arkadaşlar. Topluca yorum atın ve bildirimleri açın.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Gördüğünüz gibi yani arkadan müzik sesi geliyorsa arkadaşlar ben onu müzikle kapatmaya çalışacağım yani.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Neyse, ha, Kiko saymaya başlamış arkadaşlar, ben hızlıca şöyle yapalım.
Sağ, solum, seve, saklanmayan ebe. O şaka.
Allah!
Ben Minecraft prosuyum ben. Kimim? Keko'yum. Haha. Hayır Sakar ya, of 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 geçemiyorum. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Of of. Of.
Ben ebe olmayacağım, ben olmayacağım. Neyse. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Bak ya. I Spy Sakar. O, o. Bu kez nereye saklanacağımı biliyorum. Bulamayacaksın. O, o. O. Bura olmaz. Bekle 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 bekle.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmaya ne be? Arkadaşlar ben en çok sayı otuz kırk biliyorum. kırktan başka sayı bilmiyorum. Onun için de yani keko saklandın mı geliyor?
Evet saklandım.
Heh, geliyorum geliyorum geliyorum.
Bu kez bulamayacağım.
Ah, ah, evet, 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 evet.
Aaaa!
Ben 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 kazandım bu kez.
Tamam tamam.
Hadi sayıyorum Sakar, sayıyorum sayıyorum.
Dur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Say. <laughs> Kimse olamayacak bana.
yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağ, sol, sağ, saklanmayan.
<laughs> Sen beni ebeleyemem.
Ebe.
Allah arkadaşlar gel gelecek. Korkuyorum.
Bakıyorum bakıyorum neredesin? Oo, korkuyorum Sakar, her yerden çıkabilirsin, çok korkuyorum. Oo, ben bakalım.
<laughs> Ebe ebe.
Aa! Ay ben dedim, ben dedim ya. Of ya, of, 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 of.
<laughs> Neyse Sakar ben yaparım. Sana videomuzu bitirelim Keko.
Aa, tamam ben eğlendim bayağı, sen eğlendin mi?
Tamam. Ben çok eğlendim, ben çok eğlendim. Neyse.
Ben de çok eğlendim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Elimizi yıkayalım, elimizi. Hop hop hop. Hop, buradan gideyim, buradan gideyim, buradan. Hop. Hop hop.
Oyna bakalım sağ sol sobe. Saklanmayan mumluk kapıya kısılsın.
Hop. <laughs> Hop, beni bulamayacaksın bu kez, bu kez beni bulamayacaksın Sakar.
Neyse. Aha ismi gözüktü yukarıda.
Hayır, hayır, hayır.
Yukarı.
Aşağıdayım, aşağıdayım, aşağıdayım.
Yukarıda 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 yukarıda.
Aşağıdayım, aşağıdayım. Sakar, aşağıdayım, bulamazsın beni. Aşağıdayım çünkü.
Burada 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 burada. Nerede?
Beni bulamazsın, beni bulamazsın.
Nerede?
Bulamaz ki Sakar.
Neredesin? Neredesin?
Bu kez çok gizli yere saklandı Sakar. <laughs>
Zopa buldum, döveceğim seni.
Çok korkuyorum. Seslerini duyuyorum Sakar.
Zopa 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 neredesin?
Ha? Beni bulamazsın ulan. <laughs> Çünkü ben...
Seni bulamadım harbiden, neredesin?
<laughs> O, korkuyorum çıkmaya buradan. <laughs>
Ebelemeye çıkman lazım ama.
Ev çok büyük ya. Onun için Sakar bulamıyor. Biraz daha ararsan bulacaksın Sakar. Biraz daha. Aynı yerlere bakma ama.
Nerede ya?
Bulamaz ki, bulamaz ki, bulamaz ki.
Arkadaşlar benim göremediğim yer varsa yorumlara yazın. Ben de ona göre. Koş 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 koş. Hop merdivenden atlayacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Hop oba.
Allah Allah Allah. Hayır, hayır.
Allah. Ebe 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 ebe.
Evet ya. <laughs> O, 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 çok korktum.
Neyse gençler, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve
Bye bye.
bay bay.
Bye bye.
Hepinizi seviyoruz.
Didn't even get to cross.